Herkese selamlar. Yeni bir haftaya daha başladık. Yine piyasaların gündemi yoğun. Merkez yönetim bütçe gerçekleşmeleri açıklandı. Orası önemli. Oradaki rakamlara değinmeye çalışacağız. Borsa İstanbul ve piyasaların geneline bir bakıp neler olup bittiğini hep birlikte anlamaya çalışacağız. Öncelikle verilerle başlayalım. Borsa İstanbul yüz endeksi on bin sekiz yüz altmış iki seviyesinden kapandı. yüzde sıfır nokta iki bir pozitif yönlü kapanış var. Dolar T L otuz altı altmış dört ve Euro T L'de kırk lira sınırında hareket ediyor. E, Altın ve gümüş, altın yine rekor seviyesine yakın, üç bin dolara yakın bir yerde. Gümüş tarafına baktığımızda da o da otuz üç altmış beşler seviyesinde ilerleyişini sürdürüyor. Orası önemli, kritik. otuz üç kırkların, kırk beşlerin altına gelmemesi lazım ki bu trend biraz daha devam edebilsin. Ama dediğimiz gibi belli bir yerde hareketini bir süre daha sürdürecek gibi görünüyor. Bitcoin tarafında da seksen dört bin sınırına geldiğinde oradan bir düzeltme hareketi başlıyor. seksen iki binlerde ilerleyişini sürdürüyor. S and P'ye baktığımızda A B D'de o da beş bin altı yüz elliler seviyesinde. Bir süre dinlendikten sonra muhtemelen bu da kısa vadeli olarak yönünü yukarı çevirecek gibi duruyor. Keza Nasdaq'ta da öyle ama tekrar söylüyorum, bunlar geçici yükselişler olacaktır. Bundan sonraki süreçte oralarda yatırım olanlar bence dikkat etmeli bundan sonra yatırımlarını yaparken. Şimdi e, gelelim Borsa İstanbul'a. Hafta sonu tabii biliyorsunuz e, insanlarda bir korku oluşmuştu. Bu İmamoğlu diploma davası vesaire, bununla alakalı. E, acaba borsada satışlar olur mu? Ya da e, A B D'nin Yemen saldırıları e, ne, nasıl bir netice verir diye. Biz de şunu konuşmuştuk. E, bir oynaklık olabilir ama Borsa İstanbul bir trend içerisinde ve maalesef Türkiye'deki o bahsettiğimiz haber akışları artık çok normalleşti. E, kısa vadeli piyasa hareketlerine sebep olabilir. Ama bir strateji varsa, bir trend varsa onu çok bozacak bir atmosfer yok. Çünkü bu trendin gerekçesini hep anlattık zaten diğer yayınlarımızda. Ekonomi yönetiminin stratejisiyle bağlantılı bir trend bu. Bir süre daha devamını bekliyoruz ki geçen hafta yaptığımız en son yayınlarda şunu konuşmuştuk. Hisselerin bir bölümü ve endeks kırılma yerlerinde. Asıl hikaye bundan sonraki süreçte o kırılmalar başlayınca oluşacak ve daha önceki T L bazlı zirve ve sonrasında da on iki binlere yakın on bir bin sekiz yüz sekiz yüz ellilere doğru bir hareket oluşacak gibi duruyor. Ama daha önceki yayınlarımızda konuştuk biliyorsunuz. Hisse bazlı hareketlerin ön plana çıktı. Bazı hisselerin kazandırmadığı ve gün içi düzeltmelerle ilerlediği bir yapı söz konusu. Bu da daha önce de sizlere hep konuştuk, rally olmadığını, endeksin yukarıya götürüldüğünü ve sektör sektör hisse hisse kademeli olarak belirli periyotlarda işlem yapılacak bir atmosfer oluştuğunu konuşuyoruz. Zaten birçok yatırımcı da bana mesajlar da atıyor, görüyoruz. E, Borsa İstanbul Yüz Endeksi yükselse de, borsanın genelinde bir yükseliş olsa da bazı hisselerin hiç iştirak edemediğini buradan da görüyoruz. Belli grupların hisselerinin ön plana çıktığını ama gün içi düzeltmelerle de ilerlendiğini sizler de izliyorsunuz. Bugün bir tedirginlikle başladı biliyorsunuz. Önce bir pozitif sonra negatife döndü. Bankacılık endeksi yüzde bire kadar negatif yaptı. Sonrasında toparlandı. Gün içi oynaklıklarla birlikte pozitif kapatması önemli. Ama kademe kademe yukarı gitmeye devam edeceğini bir süre daha izleyeceğiz. Bu ay içerisinde yükseliş devam edebilir. Ondan sonraki süreçte endeks mühendisliğine daha çok girilecek gibi duruyor. Geçen seneki Mayıs-Haziran yükselişine benzer bir tablo var önümüzde. İlave haber akışları pozitif yönlü ya da anlamlı girişler olursa senaryo belki değişebilir. Ama ilerleyişimizin bize gösterdiği yön bu. Bu şekilde ilerliyoruz. Ve bazı hisseler yükselmiş gibi görünse de gördüğü diplere göre anlamlı yükselişler var. Ama aslında hala çok ucuzlar. Önceki tepelerini, zirvelerini değerlendirdiğimizde biraz da bakarken böyle bakmak gerekiyor. Ama bu durumda e, bazı oyuncular, diplerden toplayanlar kar realize edebilecekleri yerlerdeler. Bunları görebiliriz. Bugün mesela e, on bin sekiz yüzlere kadar gevşediğini gördük. on bin dokuz yüzü zorladı, orada tutunamadı ve kapanış itibariyle on bin sekiz yüz altmış iki. E, bu gidişi e, aslında ben negatif bulmuyorum. E, böyle ilerlemesi, e, endeksin çok aşırı gitmeden hisse bazlı yükselişlerle kağıtların getirip sunması bence çok daha mantıklı. Yoksa hızlı bir yükselişte çok hızlı geri dönüşler de geri gelebilir. Hisselerin eşlik etmesi lazım buna. Yavaş yavaş kademe kademe birçok hisse bu serüvene zamanı geldiğinde muhtemelen katılacak. Onu izleyip göreceğiz ama trendin devam ettiğini, şu anda korkulacak bir şey olmadığını, gün içi satışlar gelse bile ki bugün Twitter'da paylaştım, yani on bin yedi yüz otuzlara yedi yüz ellilere kadar düşse bile problem yok. Ee, oradan yani bu normal sağlıklı bir kar realizasyonu süreci olur diye ifade etmiştik. Gidişatımız bu yönde. Ee, hisse bazlı değerlendirmeleri unutmayın. Ee, bu önemli. Yani e, tam da belirttiğimiz noktada ilerliyorlar. Ee, bu da risk içerdiğini gösterir. Yani risk neden risk içeriyor? Ee, bir noktada endeks yükselirken bütün hisseler iş-, iştirak etmiyor. Belli başlı hisseleri yukarıya alıp kar satışları yapıp sonra başka hisselere geçecekler muhtemelen. Ve o sırada endeks yukarıda kalacak ve belki de sizlerin kağıtlarının bir kısmı e, acaba ne zaman yükselecek diye beklerken çok anlamlı performanslar vermeyebilir. Bu geçtiğimiz aylarda endeks düşükken işte portföyü çeşitlendirebilirsiniz. E, en azından sektörel çeşitlilik yapın tek hissedeyseniz dememizin sebeplerinden biri buydu. E, anlamlı bir rally beklemediğimizi, yükseliş beklediğimizi bu yüzden anlatıyorduk. Ve süreçte bizi oraya doğru götürüyor. Umuyorum yanılırım ve daha anlamlı herkesin kazanabildiği rally'e dönen bir yükseliş olur.
Fakat tabii sekiz bin dört yüzleri baz alalım ya da sekiz bin altı yüzleri baz alalım. Şu an geldiğimiz yer neresi? on bin sekiz yüzler. iki bin iki yüz puan o Kasım'daki dipten işte başladığı hareket noktasından itibaren üzerine koymuş. Kabaca o tarihten bu tarihe T L bazlı yüzde yirmi beşlere yakın bir getiri sunmuş bir endeksten bahsediyoruz. Elbette ki bu serüvene katılamayan, bu kadar getirmeyen ve hatta daha da geride olan hisseler de var. Onun üzerinde performans verenler de var. Ayrışacağını uzun süredir konuşuyorduk, hisse bazlı ayrışmalar olacağını ve bu yönde ilerliyoruz. Şimdi borsadaki tablo bu. Korkulacak bir şey görünmüyor şu an için. Aman aman bir haber akışı olmazsa. Trump'la Putin görüşmesi olacak. Oradan belki çıkan sonuçlar piyasaları küresel tarafta da biraz etkileyebilir. İzleyeceğiz. Değerli metaller açısından açık, özellikle önemli bir tablo. Orayı da takip edeceğiz sevgili arkadaşlar. Ama şu an için gördüğümüz kadarıyla borsayı bozacak bir atmosfer kısa vadede görünmüyor. Birkaç hafta daha önümüzde borsanın yükselişiyle alakalı süreç olduğunu düşünüyorum. Her gün yükselmez. Bazı günler negatif performanslar görebiliriz. Endeks bazında da hisse bazlı görüyoruz zaten. Bugün mesela endeks pozitif kapattı ama birçok hissenin BIST yüzde negatif kapattığını da gördük. Endeksi yukarı çeken, üstün güzel performanslar veren şirketler olduğunu da gözlemledik. E, karışık bir, daha doğrusu yatırımcının da kafasını karıştıran bir piyasa performansı olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar da gayet normal. Piyasanın geneli de yani endeks bazında da negatif kapatabilirdi bugün. En azından onu yapmadı. Korkulduğu gibi bir piyasa türbülansı yoktu. Çünkü hafta sonu ciddi bir gerginlik vardı. Çok mesaj gelmişti bana da. Bunu böyle kapatmış olduk. İlave haber akışları olursa bunu da değerlendireceğiz. E, Merkez Yönetim bütçe gerçekleşmelerini aldık sevgili arkadaşlar. E, burada e, bütçe açığımız e, artmaya devam ediyor. E, baktığımız zaman faize ciddi kaynak aktarıyoruz. E, ve Ocak-Şubat döneminde e, kıyasladığımızda e, geçtiğimiz e, seneyle e, geçen senenin Ocak-Şubat döneminde verdiğimiz üç yüz dört milyar liralık açık kadar şimdi faiz e, giderine harcamasına katlanmışız. Yani üç yüz iki milyar seviyesinde. E, bu da faize ciddi kaynak aktardığımızı gösteriyor. Yani kuru baskılama stratejisi bize bir faiz maliyeti olarak e, dönüyor. Biz burada kuru tuttuğumuzu zannediyoruz, kontrol ettiğimizi zannediyoruz. Ama bunu yaparken maalesef e, faiz tarafında dünyada olmayan bir faizi küçük para sahiplerine aktarıyoruz. Yine e, dağılıma baktığımızda e, maaşlı kesimin ciddi bir e, vergi ödediğini, e, oradaki artışın, e, yüzdesel değişimin e, geçen senenin Ocak-Şubat dönemine kıyasla yüzde doksan doksan bir seviyesinde olduğunu görüyoruz. E, yine K D V tarafında e, benzer yüzde elli seviyesinde bir e, artış var. E, Ö T V'ye baktığımızda yüzde otuz dokuz nokta dokuz bir artış var. Ama totalde baktığımızda E, vergi kompozisyonuna. yüzde elli üç nokta dokuzu toplanan gelir, vergi gelirlerinin sadece Ö T V, K D V. E, ve bunun yanında B S M V var. E, damga vergisi, harç ve diğer vergiler. Totalde yüzde yetmiş dört nokta altı gibi bir dolaylı vergi yapıyor. Yani toplam vergi gelirleri içindeki payı. Kurumlar vergisi düşük çünkü tabii kurumlar vergisi beyanı yapılmadı henüz. O e, Nisan-Mayıs aylarında belli olacak. O, bu oranlar o yüzden gerçekçi değil ama ana kompozisyona baktığımızda e, geçen seneyle kıyasladığımızda hani geçen sene rakamlarından bir veri elde edebiliriz ne şekilde gerçekleşeceğine dair. yüzde altmış beş altmış yedi arasında bir dolaylı vergi zaten vergi kompozisyonu içinde var. Gelir vergisi tarafı yüzde yirmi birler seviyesinde. Kurumlar vergisi de ortalama yüzde on ikiler seviyesinde zaten gerçekleşiyor. Bu manada vergi yükü vatandaşın sırtında olmaya devam ederken e, enflasyon yükü de aynı zamanda e, vatandaşın sırtında olmaya devam ediyor ve burada bir güven oluşturulamıyor maalesef. Düşük ücret tarafında hepimiz biliyoruz. Bu manada e, alım gücünü düşüren sistem maalesef devam ediyor. E, bütçe açığı vermeye devam ediyoruz. E, ve faiz tarafına baktığımızda yani e, geçen senenin e, e, rakamlarıyla kıyasladığımızda ciddi bir faiz giderinin, faiz harcamasında artış olması da bizim aslında hani faize karşıyız derken e, enflasyon düşürmek için ödediğimiz bedel aslında kuru tutmak için ödediğimiz bedel oluyor. O da zaten hani boşa harcanmış bir zaman ve maliyet demek. Çünkü günün sonunda bu kuru da yavaş yavaş bırakacaksın ki e, şöyle bir risk var karşımızda. E, reel sektörün, reel kesimin e, döviz cinsi kredilerinde artış var. Bununla birlikte döviz açık pozisyonlarında da tabii ki artış var. Yani kur riski bu tarafa plase edilmiş durumda. Bu tehlikeli bir durum. Yarın öbür gün önümüzde ciddi sıkıntılar yaratabilecek bir tablo e, gibi duruyor. Döviz tevdiat hesaplarında artış var. Yılbaşından bugüne yedi milyar dolar seviyesinde döviz mevduatlarında artış olduğu gözlemleniyor. Neden? Faizler iniyor, stopaj artıyor. Ee, bununla birlikte kuru da yavaş yavaş bir şekilde kademeli bırakıyorlar. Gördüğünüz gibi otuz altı altmışlara kadar geldik. Bu daha da ileri gitmek zorunda. K K M'yi de bir yerde azaltıyorsun. E, borsanın da devreye girme sebebi zaten buydu. Bunu anlattık. Sürekli bunu anlattık. Yani borsa stratejik olarak şu anda ilk çeyrekte yükseliyor. Belki ikinci çeyreğin bir kısmına sirayet edecek. Israrla bu yüzden yükselecek demiştik. E, ama borsanın yükseliş trendinde hep tekrar bütün yayınlarımda ısrarla söylüyorum. Bir, tüyoculardan, tavancılardan kesinlikle uzak durun. Şu an piyasadalar. Bakınız bunlar iki hafta önce yoktu. Bir anda ilham gelmedi herhalde. Yani piyasa düşerken ortadan kayboluyorlar. Yükselirken tekrar çıkıyorlar. Zor kazandığınızı kolay kaybetmeyin. Bunun yanında bu süreç olumlu da ilerlese belli bir kar seviyesine geldiğinizde veya portföyü bir noktaya getirdiğinizde mutlaka çeşitlendirme yoluna gitmelisiniz. Çünkü Türkiye'de de siyasi atmosfer ortada. Dünyada da siyasi ve jeopolitik atmosfer çok net e, tablo olarak ortada, önümüzde duruyor.
E, ve ticaret savaşları riski var. Trump gibi bir faktör var. Bütün bunları değerlendirmek gerekiyor bakarken. Ama önümüzde tabii olumlu olabilecek tablolar da var. Avrupa Birliği ile biraz daha yakınlaşıyor olmamız. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump'ın görüşme yapmış olması. F otuz beş, F on altı ve CAATSA konusunda işte taleplerde bulunulması. Belki yarın öbür gün buradan olumlu bir şeyler gelip biraz daha e, pozitif bir haber akışı olabilir. Ama tabii kısa vadede olmaya da bilir. Bu yılın ikinci yarısında da sonuç verecek hamleler halinde olabilir. Burada haber akışlarını takip etmek gerekiyor. Tüm bu hususları zihnimizde tutarak borsanın bir süre daha yükselişini devam ettireceğini, kuru bir müddet daha tutacaklarını, küresel piyasalarda artık anlamlı bir rally sürecinin kısa vadede en azından birkaç ay olmayacağını bilerek hareket etmek önemli. Yoğurdu üfleyerek yiyip temkinli pozitif bir bakış açısıyla elimizde zararlarımız azalıp kâra geçtikçe portföyü çeşitlendirerek ilerlemek bence son derece önemli. Şu anki tablo bana bunu gösteriyor. Umduğumuzdan daha pozitif bir tablo olmasını tabii ki isteriz ama hep ne diyoruz? Biz olumsuz senaryolara da hazırlıklı olup ona göre ilerlemeliyiz. E, portföyümüz tabii ki trendin içerisinde kalacak şekilde olmalı ama negatif bir, aksi bir atmosfer olması halinde de buna da hazırlıklı olmalıyız en azından bir noktadan sonra. Yani şu an borsa kısa günlük düzeltmelerle ilerleyecek olsa bile önümüzdeki günlerde çok anlamlı bir düşüş gösterecek bir tablo yok. Biraz daha ileri gideceğimizi düşünüyorum. Tekrar ifade etmiş olalım. Evet, yeni haber akışları olursa tekrar sizlerle paylaşmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Ee, yayınları da tabii eğer beğeniyorsanız anlattıklarımızı beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olursanız mutlu oluruz. Instagram ve Twitter'da da Emre Şirin seksen iki hesaplarını takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.